Oğlum uyandın mı? Hadi gel hemen kahvaltıya. He.
Allah. Ekmekler var ya sıcacık sıcacık. Baktım ekmeği alırken simit de yeni çıkmış. Dedim şunlardan da alayım birkaç tane ya.
İyi yapmışsın. Sen geç, ben onları kesip getireyim.
Hemen geç otur, geç otur kahvaltıya.
Günaydın. Günaydın.
Sıcak simitler geldi.
Ah.
Oh.
Teyzoş bunlar senin.
Buyur çocuğum.
Bilay. Kuzi, yersen bunları da bırakayım sana. Kuzi. Kuzi, iyi misin?
İyiyim.
Oğlum, neyin var senin bu sabah?
Yok bir şeyim anne. İyiyim. Afiyet olsun size.
İyi.
Efendim Üsteğmen.
Ee, komutanım, ben Funda.
Biliyorum Üsteğmen. Bir şey mi oldu?
Ee, şey, benimle düğüne geldiğiniz için size teşekkür edememiştim. Karargaha gitmeden bir kahvaltı ısmarlayayım diyorum.
Karargâhtan önce benim başka bir işim var Üsteğmen. Daha sonra görüşürüz, tamam? Sağ ol.
Anladım. Ee, tamam komutanım, size iyi günler. Bu neydi şimdi ya? Aferin sana Funda. Aferin, kendini rezil etmeyi başardın. Bravo. Gerçekten seni tebrik ediyorum yani. Bravo. Salak yerine koydun kendini. Aferin.
Ben biraz dışarıda hava alacağım. Daha sonra da karargaha geçerim. Size afiyet olsun.
Oğlum bir şey yemedin ki daha. Aa, ne oldu ki şimdi?
Bilmiyorum ki. Üsteğmenim diye konuştuğu Funda olabilir mi?
İyi de niye öyle soğuk soğuk konuştu kızla?
Ne bileyim, belki düğünde aralarında tatsız bir şey falan geçmiştir.
Hay Allah.
Ben biliyorum galiba ne olduğunu.
Ay. Hay Allah.
Aslı! Aslı içeri gir! İçeri gir! Aslı!
Mesele Aslı Hanım değil mi? Sen şimdi kendini suçlu hissediyorsun tabii. Sanki böyle ona ihanet ediyor gibi hissediyorsun değil mi? Kağan abi, şu hayatta Aslı Hanım'a senden daha çok değer veren biri varsa o da bendim belki. Ama gitti işte. Öldü yani. Alışmak zorundasın, alışmak zorundayız. Sen şimdi Aslı Hanım'dan sonra birine karşı bir şey hissettin diye kimse seni suçlayamaz ki ya. Olur mu öyle şey? Doğru olan senin hayatına devam etmen. Doğru olan bu.
Hayatıma devam etmek mi? Aşık olduğum kadın. Aslı. Tam orada. Üstelik kollarımın arasında can verdi. Kubilay. Ben ne düşüneceğimi, ne yapacağımı hiçbir şey bilmiyorum. Kafam çok karışık.
Abi doğru olan senin hayatına devam etmen. Tamam. Bırak hayat kader seni nereye götürüyorsa oraya götürsün ya. Tekrar sev. Tekrar aşık ol. Şu duygularına, kendine, gönlüne izin ver ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.